Selamünaleyküm.
Doğubeyazıt'a yeni mi geliyorsun?
He?
Doğubeyazıt'a ilk mi geliyorsun?
Ha, Doğubeyazıt'a ilk defa geliyorum. Şimdi minibüsten indik. Bu abiyle tanıştım. Abiyle beraber. Doğubeyazıt kendisi. Beni İshak Paşa Sarayı'na götüren dolmuşa bindirecek. Buradan İshak Paşa'ya gideceğiz, sarayına. Doğubeyazıt'ın çarşısı burasıdır, değil mi?
Evet, doğru. Burası merkezdir.
Merkezi böyle gidiliyor. Efendim? İsmin ne? İsmin ne? Senin?
Orhan.
Orhan.
Merhaba,
Memnun oldum abi.
Abi buradan hiç sapma, dümdüz git.
Şu yoldan böyle dümdüz gideceğim.
Dümdüz git. Orada Belediye karşına çıkacak.
Tamam. Evet.
Belediyenin 2-3 adım ileri git.
Hı hı.
Orada kal.
Sağ ol. Allah razı olsun.
Tamam Mehmet abi.
Teşekkür ederim. Eyvallah. Sağ ol. Tavuklar da varmış. Abi tam da videonun içinde ha.
Selamünaleyküm.
Pilkoyo, pilkoyo.
Ne kadar kilosu abi?
Abi Erdiş inci kefalin kilosu 20 lira.
Kefal. Nereden tutuyorsunuz bunu abi?
Biz tutmuyoruz, bize getiriyorlar.
Getiriyorlar.
Erdiş'ten geliyor.
Ha, Erdiş'ten, Van'dan geliyor değil mi? Kilosu 20 lira.
Kilosu 20 lira.
Sağ olasın. Hayırlı işler, kolay gelsin. Bugünün pazarı değil mi? Bu her çarşamba mı? Şey her perşembe.
Yok, burası 7-24 var.
Ha, sürekli olur, her gün olur yani. Tamam. Kolay gelsin. Hayırlı işler. Ha.
Doğu Beyazıt'tayım şu anda. Doğu Beyazıt Ağrı. Burası da İshak Paşa Sarayı. Hemen şu karşıda Ağrı Dağı var. Ama hava sisli olduğu için şu an zirvesi bulutlarla kaplı. Sabah geldiğimde kar yağıyordu buraya. Şu an güneş açtı. Havanın biraz daha açılmasını, şu bulutların biraz daha dağılmasını bekliyorum Ağrı Dağı'nı ve zirveyi tam olarak görebilmek için. Şu an ben de tepedeyim. 2000 metre rakımdayım şu anda. Zirveyi görmeyi hedefliyorum. Uzaktan da olsa. Aşağısı da Doğu Beyazıt ilçe merkezi. Herkese Doğu Beyazıt'tan selamlar olsun. Doğu Beyazıt'tayım. Şu kayalıkların olduğu yerde cami var. Kale kalıntıları hala duruyor. Ve hemen solumda şimdi gösteriyorum. Doğu Beyazıt'ın, Ağrı'nın ve Türkiye'nin simgesi İshak Paşa Sarayı. Hemen yukarıda şurada Ağrı Dağı, aşağıda Doğu Beyazıt ilçe merkezi. Yarım saat 40 dakika önce kar yağışı vardı. Kar durdu. Yalnız hava yine kapalı. Yükseldim ben de. İshak Paşa Sarayı'ndan şöyle bir tepeye çıktım. Altimetrem 2020 metreyi gösteriyor. Olur da şu bulutlar dağılır, Ağrı Dağı'nın zirvesini uzaktan da olsa görebilirim diye beklemedeyim. Herkese Doğu Beyazıt'tan selamlar olsun.
Bu niye kırmızı, bu niye mavi?
Nasıl? O sadece basılı oluyor.
Mühürlü mü? Bakayım. Ha, tamam. Hepsinde yok ama işte.
Üst katı varmış.